Evet arkadaşlar, şimdi senaryomuz umarım hoşunuza gider. Efendime söyleyeyim. Şimdi yalan makinesine bağlıyor efendim. TRT 1'den bakalım yalan makinesi ne kadar ötecek. Evet. İlk önce Başkan Tayyip'i alıyoruz. Buyurun başkanım. Başkanım, Güneydoğu operasyonunda masum insanlar öldü mü? Yok, hepsi suçluydu zaten yani. Düt düt düt. Efendim makine bunun tam aksini söylüyor ama. Ya bırak makineyi, o sahtekarın teki zaten yani. Evet. Efendime söyleyeyim. Peki başkanım, Gabar Dağı'nda petrol buldunuz mu? Gaz buldunuz mu? Oo, kilometre karelerce petrol buldum yani. Düt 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 düt. Efendim makine yalan söylemez. Bu kadar ısrar etmeseniz olmaz mı? Ne bileyim canım, belki makine de yanılabilir yani. Yok yok, yanılmaz efendim. Köprü ihalelerinden %200 kadar götürdünüz herhalde. %200 mü, %500 mü, %1000 mi kar ettiniz? Yok canım, ben çok masum bir insanım yani. Hayatta yanlış yapmam yani. Hayatta yanlış yapmam ben mesela. Allah bismillah derim, başka bir şey demem. Tüt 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 tüt. Efendim bu kere fazla ötmeye başladı. Yalanlarınız herhalde makine tüfek gibi gelmeye başladı. Peki efendim, doları düşürdünüz mü Sayın Tayyip Erdoğan? Doları düşürdüm yani. Bütün dövizleri düşürdüm yani. Çok liradan sıfır attım. Tüt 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 tüt. Ya sustur şunu hep böyle. Efendim siz yalan söyleyince gerçekleşiyor yani. Ötmeye başlıyor da ondan oluyor yani. O mesele buradan kaynaklanıyor. Allah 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 Allah. Yani olur mu öyle şey canım, öyle bir şey. Efendim makine yalan söylemez. Makineler doğruyu konuşur. Efendime söyleyeyim, Sayın Tayyip Erdoğan, şeyden efendime söyleyeyim, bilgisayardan hile yapıp, son bilgisayarda hile yapıp bütün oyları kaptınız mı? Hayır, hayatta kapmadım. Düt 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 düt. Efendim gördüğünüz gibi şakayla karışık gelsin babacık. Demek ki bunların hepsi yapılmış Sayın Başkanım. Kılıçdaroğlu'nu nasıl yaptınız? Korkutarak mı, sindirerek mi? Hangisiyle yaptınız? Her ikisiyle birden yapmadım yani. Düt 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 düt. Öbür liderleri de korkuttunuz mu? Korkutmadım canım. Düt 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 düt. Efendim yalan makinesi bunu tam aksini söylüyor. Nedense yani hayatta yanılmaz yani. Çok sever doğru söylemeyi. İsterseniz başka bir makineyle deneyelim. Joker hakkınızı kullanın. Bir başka makineyle deneyelim.
Efendime söyleyeyim, 128 milyar doları siz mi kaybettiniz, başkası mı kaybetti? Başkası kaybetti, ben kaybetmedim. Düt düt düt. Efendim ikisi birden atıyor makinelerin. Ya kes şunların sesini artık, bıktım. Seni de kodese tıkarım ha. Efendim kaç kişiyi kodese tıktınız masum yere? Vallahi masum yere kimseyi tıkmadım. Suçluydu. Düt düt. Efendim bütün yalan makineleri sinyal basmaya başladı efendime söyleyeyim. Neredeyse basacaklar burayı efendime söyleyeyim. TAS örgütlere hepsi basacaklar. Uluslararası Komando. Çok teşekkür ederim Başkanımız Tayyip Erdoğan bize katıldığı için çok neşekkürler ederim. Neşekkür, teşekkür, şeker ısmarlarım. Neydi ondan, hepsinden işte. Ben kara kara düşünmeye başladım. Efendime söyleyeyim, peki son olarak efendime söyleyeyim atamalara gelelim. Usulsüz yere atama yaptınız mı? Hayatta yapmam ben de. Hepsini haklı yere yapmışımdır. 5 maaş verdiniz mi? Yok. Vermedim, hayır. Düt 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 düt. Evet, şakayla karışık, karışılma bağlı. Demek ki vermiş herhalde. Efendim çok sağ olun. Allah'a emanet olun.